Dört duvar arasında sıkışmış bir hal. Şiirler birbirini düşündüğünde ölmüştür aslında. Kaybolduğum sokağın ardı körlük, kapkara bir evrenin son saniyelerinde öldü içim. Titreyen sesimin avazı çıktığı kadar bağırıyordum. Ben aslında yalnızlıkta kendimi bulan benim. Ben kendi yalnızlığımda kayboldum. Zihnim karanlık ormanda kaçan bir fare kadar telaşlı. Rüzgar alışveriş yaparken ölüm sesi çıkarıyordu. Her yanım huzursuz. Tattım Adem'den kalan son elmayı, zehrini verdi bir yılan. Koynumda ölen nergislerin son haline acıdım. Kuvvet kalmamıştı, dizlerim halsiz. Evren sen susma, içimde patlayınca volkanikler, elimde düştü son kurşun kalem. İz bıraktı ham meyveler, öz kaldı içimdeki kuş. Gözlerim alçak seyirde, dudaklarım iki kalem. Çok kişilikti içimdeki esaretler, ölüyorum dedi birden, ölen bir ceylan. Zehirli meyveler topladım dünden kalan, sancı tutmuştu parmaklarımın ucunu. Rüzgarın son savurması kulaklarımı incitti. Kaderim topladı kendini yarına bırakmadan. Yavaş yürüyen bir aciz aldı bedenim. Açılır içimdeki kuş yuvası yarına. Tanrım, üç kişilik yaşadım. Yaşadım yaşamaması gereken, öldü aslında ölmesi gerekmeyen bu zenginlik hazinesi. Tanrım, kulaklarım çınladı ölüme. Ölüm tomurcuklarında buldum bedenimi. Bedenim ölmüş bir ağaç heybetli, ellerim büküldü, diz kapaklarım yaralı. Kutsal kitaplar adına, duy beni Tanrım. Kutsal kitaplar adına, duy beni Tanrım.